Hadi Orhan ya, nerede kaldınız? Ay üşütmez inşallah yavrum bu soğukta. <gasps> Geldiler işte. Gel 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 gel.
Rukiye yavaş düşüreceksin.
<gasps> Hoş geldin annesinin bebeği yavrum. Nasıl da özlemişim seni.
Beni özlemedin mi Rukiye?
Ay özlemez olur muyum? İkiniz de burnumda tüttünüz. Ama ne yalan söyleyeyim, en çok kızımı özlemişim.
Sel gider kum kalır demişler Rukiye Hanım. Hatırlatayım. Kızınız bir gün uçup gittiğinde kocanız yanınızda kalacak.
Kimselere vermem ben kızımı, her zaman yanında olurum.
Hadi hadi içeride sev kızını, çok soğuk, hasta olacak çocuk. Sonra kabak başıma patlayacak. Sen üşüttün çocuğu, bir çocuğu getiremedin diyeceksin.
Kış geldi böyle oldu kızım. Ne kadar soğuk değil mi?
Vallahi dondum ya Rukiye.
Sen Afyonlara mı gittin bensiz? Babaanneyi dedeyi mi gördün? Üzmedin değil mi benim akıllı kızım dedenleri?
Yok yok annesi hiç üzmemiş babaannesini dedesini.
Üzmez tabii. Benim kızım akıllı.
Ya nasıl alışmışlar bizimkiler Gümüş'e Rukiye, zor ayrıldılar vallahi. Annem tutturdu kışı bizimle geçirsin diye. Vallahi ben olmaz dedim, aldım getirdim kızımızı.
Yaza yine gider kızım dedesine babaannesine.
E siz ne yaptınız buralarda Rukiye? Ne var ne yok?
Aman be Orhan, burası aynı hep. Karışık. Yine ortalık darma duman yani.
Yapma ya, ne oldu yine?
Oo, hangi birinden başlayayım, o kadar çok ki. Dilruba'nın kızı Billur çocuklarıyla beraber buraya yerleşiyor.
Hayda, nasıl olur ya?
Oluyor işte. Şeref teyze acayip kızgın. İntikamı acı olacak. Ay bir de iki canavar, canavarı var Billur'un. Kırmadık cam, çerçeve bırakmadılar.
Yapma ya. Antika değil mi yaldaki her şey?
Hem de ne antika. Ama dinlemiyor ki canavarlar. Onlar kırıp döküyor, ben ve Seher nefes almadan temizlik yapıyoruz. Berk Bey de askerden geldi.
Öyle mi? Bak bu güzel haber.
Hı.
Hadi hayırlı olsun Rukiye.
Mehmet abiyle Gümüş ablam da boşandı.
Ne? Boşandılar mı? Nasıl yani?
Kimseye bir şey demeden gizlice tek celsede boşanmışlar hem de. Evde kızılca kıyamet koptu.
Of Rukiye, insan azıcık güzel haber verir. İçimi iyice sıktın ha.
Güzel haber en son hayatım. Sıra daha yeni geldi güzel habere. Remzi memlekette kalacak, geri gelmeyecekmiş.
Kovuldu mu yoksa Rukiye?
Yok be. Anasından atasından tarla mı ne kalmış? Köyde onlarla ilgilenecekmiş.
İyi, Allah kolaylık versin Remzi'ye. Ama hala bir hoş geldin demedin, bir öpmedin Rukiye.
Hoş geldin kocacığım. Lafa daldık unuttum, kusura bakma.
Direkt şirkete gideceğiz değil mi?
Evet küçük hanım. Doğruca işe.
Berk, bugün halledeceksin değil mi?
Neyi halledecek miyim? Yine ne için söz verdim sana kraliçem?
Ya dalga geçme Berk, ben çok ciddiyim.
Hayatım vallahi anlamadım. Neymiş halletmem gereken? Söyle de unutmayayım. Suratına bakılırsa unutursam yandım yani.
Of Berk ya.
Mehmet'le konuşacak mısın, konuşmayacak mısın? Onu soruyorum bir saattir, anlamıyor musun?
Sen de açık açık söylesene canım. Tabii ki konuşacağım.
Hayır yani, dün yaşananlardan sonra morali bozuktur falan diye ertelersin sen. Sakın ha, böyle bir şey için ertelemeni istemiyorum. İş başka, özel hayat başka.
Tamam aşkım. Konuşacağım dedim ya.
İyi hadi bakalım, inşallah göreceğiz.
Gümüş Hanım buyurun.
Ya bana Gümüş Hanım falan deme. Annem geliyor vallahi aklıma.
Gümüş Hanım, bundan böyle sizin anneniz değilim.
Oo.
Artık bana anne demenizin lüzumu yok değil mi ama?
Niye böyle yapıyorsun sen? Pissin sen pis.
Gümüş Hanım,
Buyurun bakalım bir Gümüş Hanım daha. Efendim Ayşe Hanım söyleyin.
şey diyecektim. Bugün Melek gelmeyecekse ben de eve gidebilir miyim?
Akşam ben alır öyle geçerim eve. Yarın görüşürüz canım, sana iyi
İyi
Hadi kolay gelsin.
günler.
günler, kolay gelsin.
Sana da canım. Ayşe bana bak. Mehmet'in burada kaldığını kimse bilmesin, tamam mı?
Tamam, kimseye söylemem.
Hadi görüşürüz tatlım.
Görüşürüz.
Ah, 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 ah. Merhaba.
Hı. <laughs> Aferin gelin. Ne iyi ettin de getirdin torunumu. Özlemişim yahu.
Ah.
Ay büyümüş bu ayol. Kocaman olmuş. Genç kız olmuş maşallah. Tü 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 tü.
Aldım geldim babacığım. Bir de hala bana anne diyor utanmaz. O olsun, ağzının payını verdim geldim.
Ah.
İyi yapmışsın kızım. Beter olsun sıpalar.
Aman.
Ne halleri varsa görsünler.
Ay ne oldu şimdi böyle?
Aa.
Şeref kızım keşke Meleğin bakıcısını da getirseydin.
<laughs> Canım.
Bu durmayacak burada.
Ay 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 ay. Ne var yavrum? Niye ağlıyorsun bebeğim? Hadi babaannesinin gülü ağlama ama hadi lütfen ha.
Yanlış anlama ama bakıcısı olmadan susmayacak bu. İstersen bir arayalım hemen gelsin.
Ay ev yeterince kalabalık zaten. Ona hiç gerek yok.
Koskoca yalıya da sığmayacak değiliz ya gelin.
Canım elbette sığarız da Yiğit'in bakıcısı da var. O da ilgilenir nasılsa dedim. Oo, gel biz gezelim hadi yavrum. Gel benim canım gel.
Billur ve torunlarımı kastediyor biliyorum. Haklı tabii. Birden kalabalık olduk. Ay kötü bir şey mi yaptık biz Fikriciğim? Sen de böyle düşünüyorsan hemen konuşurum kızımla. Küçük küçük dinlemez bir ev tutarlar hemen.
Bu dediğini hiç duymamış olayım Dilruba. Olur mu öyle şey?